Öbür tarafı ne? İnsanlar ölmüyor.
Evet.
Yani aşı gecikirse insan... Ee, özellikle e, iki bin yirmi yılının Mart ayında e, Kovid on dokuz süreciyle beraber hızlı bir biçimde TÜSEB öncelikli olarak aşı projelerine e, fonlamaya, desteklemeye e, karar verdi ve hızlı bir biçimde e, bu projeler desteklenmeye başladı. Hali hazırda e, yedi proje e, desteklenmekte, süreç devam etmektedir. Bunun yanı sıra e, özellikle Kovid on dokuz tanı merkezlerinin kurulması noktasında da TÜSEB çok aktif bir rol almıştır. Hali hazırda e, dört yüzden fazla personelle yirmi merkezde Covid tanı merkezlerinde test süreçleri de devam etmektedir. Bu yedi projeden, yedi desteklenen yerli aşı projesinden özellikle e, klinik öncesi çalışmaları, e, faz bir ve faz iki çalışmaları TÜSEB sponsorluğunda, TÜSEB desteğiyle devam eden Erciyes Üniversitesi'ndeki e, Profesör Doktor Aykut Özdarendeli hocamız tarafından geliştirilen ve Sayın Cumhurbaşkanımızın tensip ve takdirleriyle ismi TURKOVAC olarak belirlenen aşımız, şu ilk yerli aşımız olarak faz üç çalışmasını hali hazırda geçmiş bulunmaktadır. E, bu çalışmamız e, çok gerçekten e, büyük bir emek e, sonucu ortaya çıktı. Size şunu söyleyebilirim, en az iki yüzden fazla kişinin bu sürece katkı sağladığını görüyoruz ve süreç de aslında devam ediyor. E, faz bir çalışmalarında e, kırk, işte faz iki çalışmalarında iki yüz elli gönüllü alındı ve faz üç çalışması kırk bin sekiz yüz gönüllü de devam edecek. E, gönüllü alımı başladı ve şu anda devam ediyor. Gönüllü olmak için belki dünyada ilk defa e, yapay zeka tabanlı olarak e-nabız sistemimizden, ki dünyanın en güçlü e, dijital sağlık sistemlerinden bir tanesi e-nabız. E, bu sistem üzerinden gönüllüler alınıyor ve bu yapay zeka tabanlı e, karar destek sistemi ile beraber dışlanma kriterleri olarak e, tarif ettiğimiz e, sonuçlarla beraber gönüllülerden e, gönüllü olabilir misin, olamaz mısın e, cevabını öncelikli olarak bu algoritma veriyor. Daha sonra da e, gönüllü olmak isteyen vatandaşlarımızın birkaç tane anket sorusu sorularak e, ne kadar e, etkili bir gönüllü olduğuna dair de bir e, veri oradan e, çıkmış oluyor. Bundan sonra tekrar bir manuel değerlendirme süreci ortaya çıkıyor ve e, gönüllülük süreçleri e, başlamış oluyor. E, Bunun yanı sıra e, yurt dışında da e, faz üç çalışmaları yapılacak e, ve bu noktada özellikle Azerbaycan, e, Kırgızistan, Ve Pakistan'da e, faz üç çalışmalarının devam edeceğini e, söylemek istiyorum. E, bunun yanı sıra da e, bazı ülkelerle de görüşmeler e, faz üç çalışmaları noktasında devam ediyor. E, tabii klinik araştırmanın bazı gerekleri var çalışmanın e, ara değerlendirmesi ve sonuçlanması noktasında. E, bu noktada her halükarda e, bu bilimsel çalışmanın sonucunda e, bu gerekler yerine geldiği anda acil kullanım onayına da geçilebilecek. Tabii sal-, salgının hızı bu süreçleri e, doğrudan etkiliyor. Çünkü bilimsel bir süreç ve dinamik bir süreç olduğunu söylememiz gerekiyor bu klinik araştırma sürecinin. E, tabii burada bir kere e, bilimsel bilginin üretilmesi e, ve bunun teknolojiye dönüşmesi çok önemli bir şey. Bu süreçte e, bizim bilim adamları olarak şöyle bir tanımlamamız vardır. Bugünün bilimi yarının teknolojisi olur. Dolayısıyla e, bu bilimsel bilgiyi biz teknolojiye e, çevirdik dememiz gerekiyor artık Kovid on dokuz özelinde. E, şu anda tabii bu özellikle laboratuvar ortamında veyahut da küçük ölçekte üretilen e, aşının büyük ölçek çalışmalarında başarılı olundu. E, üretime devam ediliyor. Bu noktadan sonra da e, faz üç çalışması bittikten sonra da artık seri üretim e, geçmemiz gerekiyor. Burada biz TÜSEB olarak çok güzel ve Türkiye'de ilk defa yeni modeller de geliştirdik. Özellikle TÜSEB'in akademisyenleri, araştırmacıları, uzmanları gerek faz üç lotlarının üretim süreçlerinde, gerekse de seri üretim süreçlerinde prosesle, ölçek büyütme, verimlilik çalışmalarında birebir hem e, aşıyı üreten veyahut da üretecek firmalar, aşıyı geliştiren akademisyenlerimiz, araştırma görevlisi arkadaşlarımız ve gerekse de TÜSEB'in araştırmacıları süreçlerin içerisinde tam bir eşgüdüm içerisinde çalışmalarını devam ettiriyorlar. Yani biz bir teknolojiye ulaşmış durumdayız. Bu müjdeyi e, vermekten hem mutluluk hem de gurur duyuyorum milletimize. Özellikle e, bizim ülke olarak e, savunma sanayinde yakalamış olduğumuz müthiş bir başarı var. Yani çok kısa sırada yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş oranlarından yerlilik oranlarını yüzde yetmiş beşlere biz bunu taşıyabildik. Aynı konsantrasyonu sağlık içinde e, şu anda müthiş bir konsantrasyonla devam ediyoruz ve buna ne kadar ehemmiyet verilmesi gerektiği bir kez daha ortaya çıkmış durumda. E, bu noktada Türkiye'de bir kere bilimsel bilgi noktasında herhangi bir sıkıntımız yok. Bizim çok güçlü bir sağlık ekosistemimiz var. Ee, özellikle şehir hastanelerimiz, üniversite hastanelerimiz, eğitim araştırma hastanelerimiz klinik araştırmaların, klinik çalışmaların yapılmasında büyük bir güç. Üniversitelerimiz biyoteknolojik araştırmaların yapılmasında büyük bir güç. Ve bunların doğru şekilde fonlanması ve bir strateji e, çerçevesinde hareket etmeleri noktasında e, çok iyi bir yoldayız ve hızlı bir biçimde bu alanı da genişletiyoruz.